Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars TikTok videoları çekeceğiz. Hadi geçelim. Yine yanında kuzenim var. Ne? Ben bunu pek anlayamadım.
Yani hep böyle her yere zıplıyorlar da hiç şey yapmıyorlar.
Neyse. Bu harita ne? Yine Azat Nebi'den izliyoruz arkadaşlar bu arada.
Bilmem. Sponsor da aldım.
<laughs> Hadi canım benim ateş. Selamun aleyküm. Aleyküm selam baba.
Oo. Ama artistlik şeymiş.
Ama bunlar da hep yapılıyor ya. Selamünaleyküm gençler.
<laughs>
Siz atarınız kime? Ha, arkadaki müzik çok güzel.
Hı hı.
Belki aksesuarını kullanmış. Oo.
Kendini zıplatabiliyor mu o?
Onun aksesuarı mı yıldız gücü ne?
Hmm. Kalp yaptılar.
Ha, güzel oldu be.
Hı. Ama ikisinin de aksesuarı vardı.
Diğerlerinin
Yıldız gücü mü aksesuar mı?
aksesuar galiba. Oo, ama boşuna ulti kullanmış oldu bence.
Yok. Duvar kırdı yani.
O da iyi. Şeklini çok iyi koydu. Siz kimsiniz ya?
Hı hı.
Vakti mi? Neden? O zaman neden?
<laughs>
Ben aptalım. Fakirim, çirkinim. En azından sahte değilim. Oo, bu adam adam yapar.
Aa! Büyük soktu ya.
<laughs>
Bayağı soktu. Yani daha fazla sokam.
Tamam,
Ne, nasıl bağladılar ki?
vermem, sen ellere vermem. Allah sen. Bu da ne şey bir oldu. Bu ne?
Hı hı.
Bir şey anlamadım.
Bekle.
Ya.
Sana ona şarkı söylüyor. İyi. <laughs>
Ne ama şarkı?
O 3 Frank.
Kafamı yıkadığım şampuan Panten.
Tamam.
Parçala beni Ayten.
Parçala beni Ayten.
Oo, çok iyi trick shot.
Her şeyi de ezberlemişsin. Hı hı.
Oo. Ben bundan güzel gol attım. Lollipop. Alışveriş. <laughs> Oo, efekt çok güzel.
Hı hı. Montaj. Oo.
Aynadaki yüzüm neydi bir günahım.
Benim 12 milyon abonem var. Benim heykelimi yapmadılar. 12 milyon abonem yok, heykelim yok kanka. Ne olsun, sen yıkıksın, sen arkadaşsın. Ama aboneye göre değil. Adamlar göre heykel yapıyorlar.
Ne dedi ya?
Oo. Bak. Bak. Benim 12 milyon abonem var. Benim heykelim yapılmadı diyor. Cin de diyor ki 12 milyon abonem var, heykelim yapılmadı mı diyor. Sonra da Leon da diyor yani heykel aboneye göre değil adamlara göre yapılıyor diyor.
Aa.
Çok güzel lan.
Başka, insan çoktur ama kardeş başka.
Ben bunu anlamadım.
Hı.
Shelly için hiçbir şey fark etmez.
Şeli mi o?
Evet. Shelly için hiçbir şey fark etmez.
Hı.
Cırdım. Can ciğerim. Bak. Bak gerçekten bu duyguyu ben biliyorum yani. Arkadaş öncesinde canavar bir karakter önce, güzel bir karakter önce ölünce Allah belanı versin gel oluyor.
Kadir de tövbe de.
Tövbe yani. Mortis'e zaten kandırdım ha oluyor.
Hı. Tamam, başlatıyorum.
Arkadaş oldu galiba. Arkadaş oldu, hep ona meteor veriyor. Da tek bu mu arkadaş? Oho, adam sövüyor. <laughs> Lan bırak artık.
Biri buna saldırırsa şimdi mahvolur.
Sövüyorlar adamı ama.
<laughs>
Sıkıştı. Adam sövüyor. Allah.
Acaba bitecek mi?
Oy, 27'de öldü.
<laughs>
Şimdi. Oo, yazık. <laughs> Ne olacak? Shelly gelecek değil mi?
Sıkıştı.
Yandan Shelly gelecek değil mi? <laughs> Buna zıplayabilir diyor galiba. Tı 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 tı. Oynasanıza. Oynasanıza oğlum. Oynasanıza mallar.
<laughs> Takımlar değişti.
Tı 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 tı. Dın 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 dın.
Tamam arkadaşlar, biz şimdi ikinci şeyi atıyoruz. Geldik arkadaşlar.
Saati icat eden kişi saatin kaç olduğunu nereden biliyor?
Nereden biliyordum?
Saati icat eden. Saati icat eden.
İyice.
Saniye.
Saniye.
Saatin kaç olduğunu nereden biliyordu? Telefonda. Telefonda. Telefonda.
<laughs> Abone ol ve like at. İnşallah Leon çıksın. Evet, abone olup ve like atarsanız inşallah size de Leon çıkar.
Bence alfabeyi sen benden hızlı söyleyemezsin.
Bahis kabul edildi. A, B, C, C, D, E, F, G, H, yumuşak.
Alfabe.
<laughs>
<laughs>
Çok gerizekalılık yaptım.
O size boşa gitti.
Oo.
O a a. Bana vuruyorlar lan. A a a a a a a a a a. A vuruyor.
Sana ne lan? Ne senin belamı isyan belamı belaya. Aa, Twitch'te bela var.
Arkadaş göndermeyi özlemek seviniriz.
Bu küçük olduğu için fazla anlayamadım.
Çok küçük bir şey.
Hı hı. Dalgasız geliyor işte. Mantıksız bence.
Ben bir şey anlamadım ki zaten.
<laughs>
Bu izlemiştik ki ya.
Bayağı
Olsun.
Evet.
Yani daha fazla
<laughs> Allah yine gülebiliyor.
<laughs>
Tek olmaz yanımda.
Merhaba pisi pisi. Çok tatlı. Ben de büyüyünce kedi olacağım.
Peki kalbimize susturucu taksak daha mı sessiz parçalanır Juglör abi?
Kalbimiz kırıldı kalbimiz. Kırılmış boğazım. Bekliyorlar yol altında onlar.
Aa, wow.
Bak gördün mü, doldu. Sen onu dolmuyor dedin ya bir kere.
Ben görmedim.
Güldüm, ağlattılar.
Ben bu
Sevdim, aldattılar.
Tabii sesli olur musun biraz?
Sarıldım, bıraktılar. Ama sağ olsunlar. Hayatı anlattılar.
Oo.
Dım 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 dım. Yazık be.
Bu erkek mi kız mı ya?
Erkek ama. Aynı bunu da izledim. Çoğunu izledik ya. Oo. Ne oldu anlamadım ama çok güzel oldu.
Üstünden hopladı herhalde.
Nasıl hopladı ki?
Ben ne bileyim.
Pusu kurmuşlar. Dikkatli ol.
Kendi takım arkadaşını çekebiliyor mu?
Nasıl yani? Cinde mi?
Hı hı.
Oo, muhteşem.
Ne oldu ki?
Oo.
Gale kutudan çıkıyor mu?
Çıkıyor.
İki defa bol kavun.
Kromatik.
It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Oo, bunun tikin kafasıyla yapmıştılar. Oo.
Hmm.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte adam döveceğiz. Hadi hemen başlayalım.
Ne yap?
Piu, piu. Öleceğimi sandın değil mi? Hayır, ölmeyeceğim.
<laughs>
Ateist misin? Evet.
Evet.
Temizlik yapıyor mu? Evet. Ah ateistsin. Temizlik imandan gelir. Kapak olsun.
<laughs>
Hmm.
Selamun aleyküm aslan parçası.
Kimsin lan sen?
Ben Zübeyir Kalkan.
Kalkma evladım. Otur sıfır.
Oo.
Evet arkadaşlar, el birliğiyle dünyayı bokladık ama biz yırttık değil mi?
Çinliler.
Evet başkanım, aşıyı bulduk çok. İyi, bunu kutlayalım, yemek
<laughs> Çinlilermiş.
Aa, atlıyor.
Reklam başladı ya. Reklamı şuradan atlayalım hemen arkadaşlar.
Hemen atlayalım.
Tamam, atladık.
ne var? Yarasa kavurma.
Yarasa kavurma.
<laughs>
Oo, çok güzel görüntü değil mi?
Ama imkansız herhalde.
Yo, imkanı ultisiyle.
<laughs> Yani o kadar hızlı gidemez ki. Herhalde yani patlar.
Gider bence. Ultisi var ya Max bir de.
Ultisiyle mi gitti?
Evet.
He.
He, o tacın nerede olduğunu gösteriyor.
De taç. Ne alaka ki?
Evet. Bilmiyorum. Her yerde varmış ama haritada.
Hı.
Nani? Mr. P. Mr. P'nin tuvaleti. Tuvalet değil miydi? <laughs> Cinayet mi yok? Kaleyi kim öldürdü? Gel. Peki, madendeyim. Pogo. Gitar çalıyordum. Ha, yeni.
Yeni buff'ımı deniyordum. Buff derken?
Ben de bilmiyorum.
Şey yapıyorlar.
11 sezon. <laughs>
<laughs>
Ay ya.
Kendi intihar ediyor.
Hı. Nasıl oldu? Canım kankam.
Aynen.
Gül başka. İnsan çoktur ama. Oo. Hani her fırsatta
Kanka okumasana Kadir.
Oo.
Las.
<laughs> Aynen. Buradan sağa döndünüz. Pardon.
Kadir okuyor zaten.
<laughs> Komik diye. Tövbe tövbe. Ne çık diyorum oraya? Leon.
Poco ve bir şey.
Birbirine kostümler.
Hı.
Dın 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 dın. Neler çıktığını hepsini yorumlara yazacağız.
Şu ikisi de imkan, yani soldaki imkansız.
Yani öbürkü de imkansız. Kostümlü çıkamaz.
Kostümlü. Hepsi kostümlüydü Kadir.
He. Oo, çok iyi parçaladılar.
O da onun adı.
Elimde. Oha. Ne yapıyorsun? YBC.
Ulan nereye gitti bu telefon ya? Ulan nerede ya? Baba sen ne arıyorsun burada? Ananı arıyorum.
Yeah.
Onlarda.
Doğru. Benim sana söylemem gereken bir şey var. Benim sana söylemem gereken
Ben seni seviyorum.
Oyunun karakteri. Doğru.
Hı hı. İki tik.
Yani. Baldon'un takımında.
Olalım, zındık olalım, hayır olalım, güvenilmez olalım.
Hı. Şimdi Tron'un işte burada.
Hı? Anlamadım.
Ben de Oo.
<laughs>
Aleyna yüzün çok güzel ama makyaj ister biraz. Sanki sen de pek işe yaramamış gibi.
Bir dakika arkadaşlar, sorun çıktı burada.
Arkadaşlar o sorunu hallettik, başlıyoruz.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Bir dakika arkadaşlar. Yine sorun geldi.
Arkadaşlar çok özür dileriz.
Aynen.
Hadi başlayalım. Bundan sonra olmaz.
Acır mısın abi? Acımam kardeşim.
<laughs>
Anne bana doğruyu söyle. Abimi sen mi öldürdün?
Ya söyle. Biricik oğlun da bilsin. Hadi söylesene.
Cevap ver! Ben yaptım! Nothing can stop me. I'm all the way. Lan sesleri geliyor.
Hasan olabilir mi bu?
Yok Kadir, abartma. <laughs> Arkadaşımızın da.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar.
Bugünkü videomuz da bu kadardı.
Hep güle güle güle.
Seviyoruz. Bay bay. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Ve sorunlardan dolayı özür dileriz.
Aynen. Bay.